Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere pekmezli kek tarifi vereceğim. Öncelikle iki adet yumurtamı çırpma kabına alarak başlıyorum. Daha sonra altı yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. bir su bardağından çok az şekere denk geliyor. Çok şekerli olsun istemiyorum çünkü pekmezimiz de var. Şimdi şekerimi ve yumurtamı çırpıyorum. Şimdi bir su bardağı sütümü ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir tane limon kabuğu rendem var, onu ekliyorum. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine iki su bardağı gelecek kadar ya da siz kontrollü ekleyin, yumurtanıza göre değişebilir bu. Üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Şöyle karıştıralım yavaş yavaş. Şimdi şu şekilde bak görüyorsunuz kıvamını. Bu şekilde boza kıvamında bir kek hamuru elde ediyorum. Şimdi tepsimize koyalım. Şimdi hamurumuzu iki parçaya ayıracağız. Öncelikle yarısını tepsimizin tabanına yayıyorum. Şimdi bir fincan pekmezim var. Pekmezimizi arasına yay- yayıyorum. Yavaş yavaş şöyle yayalım. Şimdi üzerine diğer yarım kalan kek harcımı boşaltıyorum. Şimdi susamım var. Biraz susam serpiyorum üzerine. Bu şekilde çok güzel oluyor. Hmm, bu arada pekmezimizi de araya hapsetmiş olduk. İki kek hamuru arasına. Çok güzel olacak. Pişince göreceksiniz zaten. Kekimizi önceden ısıttığımız fırında yüz seksen derecede içini çekene kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, pekmezli kekimizi şimdi fırından çıkarttım. Şimdi şöyle bir dilimleyip size göstereyim. Evet, şimdi kekimiz gerçekten güzel gözüküyor. Şimdi size gösteririm. Böyle. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Harika gözüküyor.
Evet, servisimizi yaptık şimdi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun.